Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ön istek üzerine Minecraft oynayacağız. İkinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan like atın. Buna toplamda 30 like bekliyorum arkadaşlar. 30 like gelirse devam bölümü de gelecek arkadaşlar. Bu arada hasta değilim lan. Hasta değilim. Her zaman burnumuzu çektiğimizde hasta olmamız mı gerekiyor? Neyse. <laughs> Seyirciyle ne yapıyorum ben ya? Neyse, videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi oyunumuzdayız ve grafikleri düşürdüm, FPS düşüyordu diye şu an 40 FPS oynuyoruz oyunu. Lanet olsun, kulaklığı takmadım. Ah dur. Tamam, harika. Alalım, alalım, alalım. Hey hey. <laughs> Telif çalıyoruz. Hiç kimseye mal demiyorum, sadece kendime. Niye? Çünkü alınganlık değil. Evet. Şimdi shift. Ananı ama. Shift tuşuyla otomatik bir şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela böyle ya, tekli kalmaya gerek yok. Shift'e basılı tutarken basıyorsunuz mouse'un tuşuna ve geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Ben hızlıca yapmak istiyorum. Ve az önce arkadaşlar 3-4 kez çektim. Ben bu videoyu sorun şey değil mi? Videoyu koyduğum program, yani videoyu eskiden çektikleri videoyu şey benim diye yerel disk C'me atıyormuş, orada sorun varmış. Onu öğrendim. Hadi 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 lan. Telif yeme vakti geliyor. Ya yeter ama ya. Kendi kendimle şey yapıyorum ya. Dans ediyorum. <laughs> Ya bu ben bazen Türkçe unutabiliyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Bütün hepsini yapmayacağız. Bütün hepsini yapmayacağız. Bütün hepsini yapmayacağız. Okey. Şimdi biraz bir koyun avına çıksak mı? Hı? Çıkalım ya. Sorun olmaz. Hop hop. Arkadaşlar bu arada Discord'um da var benim. Ama orada hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bana mesaj atarsanız mesajları alıyorum diyeceğim de şurada demir buldum. Bu demire gitmeyeceğim. Arada sırada bir arkadan bizimkiler konuşuyor. Onların sesleri için özür dilerim. Ay şansım. Ne mutlu bana. Hatta 3. Oha süper. Süper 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 süper. Nice nice nice. 4. Abi 2 tane 3 tane yeterdi ama. Neyse. Bak bu tavuğu alırım lan ben. Alayım lan ben. Çok tatlı lan bu.
Bak. Tavukçuklar tavuk. Adam. Şşt, lan. Ya arkadaşlar ben bunları ya evime götürür ev yaparsam tabii. Evim yok çocuklar, sorun.
Şşt lan, o elindekini versene.
Tamam lan. Tamam lan. Gelin lan. Allah'ım. Ağaç ev yapsak mı? Çocuklar sizi 5 dakika yürüyeceğim ama şöyle ben bir ev yapayım buraya bir. Yani ne de olsa hiçbir yerde kalmamaktan ev yapmak daha iyidir. 5 dakika çıkar mısın kardeşim? 5 dakika çıkar mısın? Lan burası kapı mı olsa? Güzel yer bulmuşum. Sevdim seni. Dur hatta burası kapı mı olsun, süper olur. Arkadaşlar bu bölümde ev yapalım. Furkan'la ev yapma challenge. Mal gibi konuşuyorum. Üf üf. Lanet olsun. Kim demiş bir YouTuber ev yapamaz diye? Hiç kimse dememiş.
Hatta bak yoğun istek üzerinde video çekiyoruz. Yoğun istek. İstek ne lan? Uf. Kendi kendime sorguluyorum ya. Kesinlikle bu benim mallığımdan kaynaklanıyor. Sizle alakası yok. Haydi haydi ev yapalım. Hadi hadi. Ağlamak istiyoruz. Ağlamak istiyoruz.
Ya lan. Hop. Hop. Shift. Ben ne yapıyorum? Hop. Bu video bozulursa var ya. Ay anasını. Hop. Arkadaşlar mük oldu. Şöyle çekelim. Ağaç ev gibi görünüyor ama ağaç ev mi ben çözemedim şu an yaptığım. Değişik bir şey. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Siz yazın yorumlara gene. Gene yorumlara bir şeyler yazın. Her şeyi de sizden istiyorum. Hop hop, Furkan'ın kanalında küfür yasak mı? Affedersin abi, ağzımdan kaçtı. Kendi kendimle konuşuyorum. Lan bu nasıl bir hayat ya? Hayat bunu da yaptırdı bize arkadaşlar. Aslında yaptırmadı, ben kendim yapıyorum. <laughs>
Mal olup olmadığımı bilmelisin. Az önce mal döndü. Şöyle yapalım. Ben şey kazmayla Biraz taş kasayım. Taşla daha hızlı olur işimiz. Ne dersiniz? Şöyle hemen yerden açalım bir tane. Değişik bir şey arkadaşlar.
Benim kulağım şu an sağır olacak ha Minecraft'ta şu toprak sesi. Videomuz şu an 6 dakikaya girdi. Ama biz 20 dakika video çekeceğiz. Evet, taşla gelişimimizi yaptık. Şu an harika. <clears throat> Evet, gelişimi yaptık. Ay senin ben. Kendinizi anlamıyor musunuz? O zaman bu kanal tam size göre. Gelin ve kendinizi anlamayın. Biz de anlayamıyoruz zaten. Hop, hop, hop. Kesinlikle sponsor vardır. Yok lan. Olsa ne güzel olurdu. Sponsorlardım. Onun güzel saçlarını sponsorlar. Evet. Taş daha iyiymiş ya. Bayağı bir fark var ya. Uzun da normal elle kırmanın 1-2 saniye daha iyisi tamam da. Taş bayağı iyi valla. Evime evcil hayvan alacağım tabii ki de. Bunu da sorarsanız diye söylüyorum. Söylemez de oluyorum. Hop, alalım mı? Alalım. Hey hey, odun alalım. Kesinlikle hiç sponsorumuz yoktur. Hiç. Hiç hem de hiç. Ya ezmeyin beni ya. Ne olmuş oğlum sponsorumuz yoksa. Ay, videoya bir şey olmadı değil mi? Yok. Kameraya az önce bir dokunma işlemi gerçekleştirdik. Orayı biraz daha büyütmemiz lazım. Hop hop. Burası böyle kaç oluyor? Ha tamam. Adam. Arkadaşlar Minecraft çok tehlikesiz bir oyundur. Kesinlikle indirmeyin. Şaka. Yani crack indirmeyin o. Crack iyi bir şey değil. Orijinali varken. Bir de adamlar uğraşıyor buna. Parayı verin alın. Şu kare kare oyun <laughs> bu kadar grafiği pek iyi olmasa da çok iyi satmış yani. Ne yapalım, biz de sattığından popülerliğinden oynamıyoruz. İstek üzerine oynuyoruz. Hop, çok güzel. Seni şöyle alacağım. Okey. Gece mi oluyor? Galiba. Hop hop. Hop. Geldi. FPS'de hiç düşüş görmedim ben. Çok iyi. Çok yaşa FPS. Dur.
Ama dur. Her zaman duruyoruz arkadaşlar. Böyle mal gibi duruyoruz biz. Tövbe yarabbim. Kendi kendime laf sokuyorum. Bu milletin sonu ne olacak acaba? Bak gece oluyor. Poku yemeyin. Acil yatak. Acil kapı. Kapı kapı. Yok mu? Kapı şöyle yapılıyordu. Tamam. Hop. İlk gecemizi atlattık arkadaşlar. Umarım da zombi şuralarda falan gelmez. Şurayı da bir düzelteceğiz. Şuraya bir cam çakarız. Çok güzel olur. Şunları falan düzeltelim diyorum. Evet arkadaşlar, bayağı ne yapıyorum? Ya abla. Hop hop hallettik ve mükemmel ev girişi de hazır. Şunu da yapacağız. Ama önce bir odunumuzu bulalım. Aa dur. Dur dur, gittiler mi onlar? Tavuklardan bahsediyorum bu arada. Gittiler mi lan? Ama hayır. Ya 2-3 tane tavuk vardı, ne güzel ya. Yemek için değil, beslemek için. Arkadaşlar bu arada bir şey daha soracağım size. Minecraft'taki bilgisayar versiyonundaki envanteri koru diye bir şey var mı? Acil söyleyin çünkü ölürsek yemeyin. Aa tavuk buldum. Tavuk, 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 tavuk. Tavukları severim. Hayır yani yemek için değil. Aslında yemek için de severim ama seni yemeyeceğim. Her türlü yani bu kısma geleceğiz. Bu konuşma çok uzun sürecek.
Beni yemeyeceksin değil mi lan?
Tamam tamam. Hadi hadi. Hadi hadi yeni evine hoş geldin. <laughs> Dur. Tavuğu oraya bıraktık ama dur bakalım. Biraz daha taş kasalım.
İnşallah kaçmamışsındır. Sesi de yakınlarda geliyor diyor ama. Evet. İkinci bölümde maden arayışını düşünüyorum. Maden ararız, bayağı bir maden buluruz. Vallahi bak bacağına. Fazla almayacağım çünkü evime yeterli olacak şekilde almak istiyorum. Burayı da boş bırakmayalım. Buraya bir tane iskele çakalım mı lan? Çakarız zaten. Çok güzel olur. Evet. Şuradan da biraz taş kasalım. Harika. Abi kedi sesi mi duydum ben az önce? Evden gelmiyordu. Çünkü Minecraft'taki kedi sesinin aynısı. Yok lan. Efes'in kedi sesine benziyor. <laughs> İşte böyle bir insanım ben. Hop. Harika bir ev yaptık. Harika. Şöyle ben ocak yapacağım. Ocağımız da hazır. Şöyle koyalım ocağımızı. Şunu koyacağız da biraz bekler misin? Lan. Tamam. Şunu da halledelim. Harika. Evet arkadaşlar, maden arayışına da başladık şu an. Ah. Kömür lazım. Creeper değil. Kömür hiç mi yok ya? Abi. Ya ama bacağına var ya. Hep bacakların. Ya bende ne var ya? Evet arkadaşlar, sövme işlemimize bacaktan başlayalım. Kamu spotudur. Oğlum hiç mi kömür yok ya? Şşt lan. Orada mısın? Ölmek istemiyorum. Hayır ya. Kömür yok ki. Mağaraya girmem ben. Creeper var işte. Etrafa bakalım. Sonuçta ondan başka mağara mı kalmadı? Aa! İki tane. Dur patlatalım. Okey. Niye ses çıkmadı? Bak kömür olsa da ben göremiyorum.
Şöyle bir parlaklığı çoğaltmamız lazım. Parlaklık artı. Yine hala gözükmüyor. Ama ya şu an çok kötü oluyor. Arkadaşlar burada galiba kömür yok. Etrafa da bakınıyorum aslında. Bakınıyorum da. Abi harbiden kömür yok hiçbir yerde. Yok, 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 yok. <sighs> Sıkıldım. Ben sıkıldım. Siz sıkılmayın lütfen. Bak senin bacağın. <laughs> Ya, ya. Bacaktan başlıyoruz. Sövme işlemi başlasın. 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 Bu arada 20 dakikalık videolar çekeceğiz artık. Ya sen ne yapıyorsun abicim, dayıcım? Lan pislik. Lan. Oh, çok şükür. Aa, ya. Başka mağara yok? Şurada var sanki. Evimi kaybetmem inşallah. Ama kaybedecek de bir şey yok. Aa! Arkadaşlar evrimi tamamladık. Evet, harika. Şunları da eve bırakalım ve videonun isterseniz bitişini yapalım. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar. Eve gideceğiz de. Ev bu tarafta diyebilirim.
Aa, tavuğumuz kaçmış. Evet arkadaşlar, şöyle şurada bitirelim. Videomuz bu kadardı. Size de hoşça kal diyebilirsiniz isterseniz. Videonun bitişini yapalım ve bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma aşağıdan abone olun arkadaşlar. Çok fazla emek vereceğim. Şu an oynamasından bile yoruldum. Ama ikinci bölümde isterseniz çekmem demiyorum. Sadece 30 like bekliyorum bak. 30 like. Tamam mı? 30 like'ı bana çok görmeyin. Çünkü gerçekten bu edit işleri çok yorucu. Çok daha da bir şey bulamıyorum. Gerçekten çok pis, sıkıcı. Oha, köylü. Neyse. <clears throat> Dediğim gibi kanalıma abone olun ve like atın. Hoşça kalın. İki videoda şu sağ ve soldaki iki videoya da girmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.